Seriye bayıldık. Değerler Eğitimi serisi üçüncü kitap. Gülkiraz, Televizyon, yazan Tarık Behram Akın, resimleyen Osman Turhan. Bir kutumun başında, bin ekranın içinde hepimiz uyuyoruz T V'lerin elinde. Jov T V Kanal B. Benim sıkı dostlarım. Yehu, hayat varmış be, onlarsız ben ne yaparım? Hıh, bana ne demeyin. Yukarıdaki sözlere azıcık önemseyin, nasihatim sizlere. Çizgi filmler, reklamlar dünyamızı süslüyor. Dü- diziler, sinemalar bizleri büyülüyor. Bakın ne yapıyor televizyon, beynimizi değil mi dolduruyor? Ama neyle? Aklımız başımızdan kanallarla uçuyor. Çalıştığımız dertler, dersler kanatlanıp kaçıyor. Kumanda elimizde, tutuluyor dilimiz. Koca koca evlerde tutsak olduk hepimiz. Ne çarşamba ne pazar. Boş vaktimiz yok artık. Soğuyup azar azar tüm dostlardan ayrıldık. Her türlü program var. Ara yeter bulursun. Hemen bir kanal açar, izleyip yorulursun. Rafa kaldırdık çoktan sohbeti muhabbeti. Söz açıp vardan yoktan bozmuyoruz diyeti. Böyle pek huzurluyuz. Kavga yok, çekişmek yok. Sustuk, konuşmuyoruz. Yo, çok mutluyuz, inan çok. Geçen gün dedem geldi, sıcacık evimize. Yapayalnız gelirken hediye almış bize. Fındık fıstık leblebi ceplerimi doldurdu. Tazecik muha- muhallebi yüzümüzü güldürdü. Hoş geldin dedem dedim. Çekildim ben odama. Çünkü en sevdiğim film yansıdı beyaz cama. Uzun muymuş neymiş film, birden uyuyakalmışım. Oysa ben hemen biter ve giderim sanmıştım. Sabah uyandığımda sağa sola bakındım. Dedem yoktu yanımda. Utandım, çok utandım. Elinde bastonuyla yürüyüp gelmiş dedem. İki saat boyunca beni beklemiş dedem. Bakmış ki uyumuşum. Üzülmüş, çok üzülmüş. O mübarek göz, yüzünde gözyaşları süzülmüş.
Çıkarken babamlara iki çift söz söylemiş. Gülüm televizyona göz kulak olun demiş. Bu söz çok uzaklara aldı götürdü beni. Kızdım kendi kendime. Seni Gülkiraz seni. Ama yok, bu ders oldu. Paydos televizyona. Ne dizi ne sinema. Girmez artık vizyona. Meğer ne güzellikler unutturmuş bu kutu. Ne bulduysa saklamış sanki bir toz bulutu. Şükür erken uyandım. Henüz dokuz yaşında. Yaşlananlar düşünsün televizyon başında.
Bu kitabımız da burada bitti. Görüşürüz. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.